Yine muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam dualara muhakkak icabet edilir buyuruyor. Tabi Allahu Teala bizzat ayet-i kerimesinde "Ud'uni estecib lekum." Siz bana dua edin, ben de size icabet edeyim buyuruyor. Tabi icabet etmesi Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam öyle buyuruyor. Üç şekildedir. Ya senin istediğin şey bizatihi yerine gelir. Yani ya Rabbi ben şu işin olmasını istiyorum. O dua muhakkak kabul olur ama üç şekilden bir tanesiyle kabul olur. Ya o istediğin şey bizatihi Allahu Teala sana nasip eder. İkincisi veyahut da Allahu Teala o dua ile seni bir beladan, musibetten muhafaza eder. Musibetten, beladan muhafaza eder. Üçüncüsü de sen o yalvarış ve yakarışın ile Allahu Teala ahirette sana derece verir, sana ikramda bulunur. Bu şekilde muhakkak bu üç şekilde bir tanesini Allahu Teala Celle Celaluhu sana nasip eder inşallah. Tabi Allah dostları öyle demişler. Allahu Teala bizi bizden daha iyi tanır. O bize bizden daha yakın. O bizim istediğimiz şeyi istediğimiz zamanda istediğimiz şekilde verecek olan değildir. O kendi istediği, dilediği şeyi kendi dilediği zamanda kendi dilediği şekilde verecektir. Sen iste, Allah da muhakkak icabet eder ama dediğim gibi bizim istediğimiz şeyi biz çünkü bize faydalı zararlı bilmiyoruz. Biz yine yalvaracağız, yakaracağız, Allah'tan isteyeceğiz ama verse de vermese de odur. Allahu Teala Celle Celaluhu'dan bir de gafil bir şekilde yönelirsek, o şekilde yönelirsek o da Allahu Teala Celle dualarımızı o şekilde de kabul etmez muhterem kardeşlerim. Yine Allah dostları öyle demişler. Biz dua etsek, Allahu Teala duamıza icabet etse, kabul etse biz seviniriz. Ama duamızı Allahu Teala kabul etmese daha çok seviniriz. Nefsimize rağmen Allahu Teala Celle Celaluhu'nun muradının gerçekleşmesi, Allahu Teala Celle Celaluhu isteğinin gerçekleşmesi, bizim isteğimizin üstünde olması, tabii Allah'a yakın olan mukarrebinler için öyle, biz daha hoşuna gideriz. Ama biz Allah istiyoruz ki ya Rabbi dünyevi uhrevi ne kadar istiyorsak bize nasip eyle. İşte o tabii üst makamdaki insanların şey o şekildedir. Dediğim gibi gafil bir şekilde yapılan dua da makbul olmaz. Yine bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Kişinin yediği haram, Yemiş olduğu şeyler haram, içtiği haram, giydiği haram ve guzziye bil haram, haramla beslenmiş. Enne yüstecabu lihaza. Buna nasıl bu adamın duası kabul edilsin?